Deneme bir iki üç, deneme bir iki üç, şu an kayıtta, onu kontrol ediyoruz. Tamam, kapatalım. Dur abi bir hemen kayda geçelim abi. Evet. Abi Milli Piyango size çıksa ne yaparsınız?
Önce yetimlere yardım ederim.
Harbi mi?
İhtiyacı olanlara yardım ederim. Sonra kendi borçlarımı öderim.
Çok güzel.
Benim için öncelik garibanlar, yetimler.
Ne kadar biliyor musunuz?
altı yüz milyon diyorlar.
Aynen altı yüz milyon. Çok para yapar.
Allah ya Rabbi yani ihtiyacı olana çıkarsın be. Böyle zengine çıkarıp da daha çok havalara sokmasın.
Amin abi.
Garibana ihtiyacı olana çıkarsın.
Değil mi abi?
Hayırlı günler, hayırlı sağlık.
Doğru diyorsun. Eyvallah abim, sağ olsun. Teşekkür ederiz. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bir röportaj yapabilir. Röportaj da röportaj yapabilir miyiz? Arkadaşlar. Yapalım mı yapmayalım mı? <laughs> Gelin gelin bir tane yapalım gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, sigara yapsan kanka. Heh. Şey diyeceğim. Milli Piyango sana çıksa ne yaparsın?
Ne yaparım? Ev alırım, araba alırım. <laughs> Ha, bir de kumara basarım.
Ev alırsın, araba alırsın. Bir de kumara basarsın.
Aynen.
Böyle daha farklı böyle bir şeyler yok mu ya?
Ben başka ne yapabilirim? Ev, araba.
altı yüz milyon bu arada, biliyor musun?
Ev alırım, araba alırım.
altı yüz milyonum var.
Sınırsız kumara girerim.
Sınır, sınırsız kumara gidiyor. <laughs> Evet, gençlik bu durumda arkadaşlar.
Borçlarımı kapatırım. Bu kadar.
He. İyi, inşallah sana çıkar. Alacak mısın?
İnşallah. Yok.
<laughs> Yani hadi görüşürüz. Yener Yıldız. Yani. Evet. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sorabilir miyiz? Ee, Milli Piyango size çıksa ne yaparsınız? Çok merak ettiğimiz için.
Ama hiçbir şey yapmam çıkmaz ya.
Ya çıkar, belki çıktı.
Kıyafet alırım.
Kıyafet alırsın.
Aynen.
Kıyafetlerin çok güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Daha farklı kıyafetler de alırsın.
E tabi.
Ya ne bileyim, mağaza açarsın belki.
O da olabilir. Düşünüyoruz beraber.
Aa, çok güzel.
İnşallah.
Mesela başka ne olabilir?
Araba.
Araba. Güzel. Güzel. Böyle biz değişik cevaplar arıyoruz ama
Yok bizde ya.
Hiç yardım yardım sıfır yani.
altı yüz milyon.
altı yüz milyon.
Hiç yardım etmiyor. <laughs>
Bir kere geliyorsun yine.
Kırmızıya bas hepsini.
Hepsini kırmızıya basarım. <laughs>
Teşekkür ederim arkadaşlar. Eyvallah. Herkes kumar oynuyor arkadaşlar. Kumar oynamayın. <laughs> Gerçekten iki bin yirmi dört insanları bunu yaptırdı, çok kötü. Yapmayın bunu arkadaşlar. Bunu yapmayın. Bir piyango size çıksa ne yaparsınız?
Hiçbir şey yapmam çünkü Demirören kazanacak yine.
<laughs> Güzel.
Yani üçkağıtçı.
Tamam, çıktı diyelim. Çıktı diyelim.
Önce şehit ailelerine yardım etmek isterdim.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Ve çocuklar için.
Değil mi? Peki başka?
Evet. İlk aklıma gelen bunlar.
İlk aklına ne?
Bol bol.
altı yüz milyon ya. Şu tura bir, bir tur daha attırırsınız.
Onlara dünya turu yaptırırım ben. Onlara dünya turu yaptırırım ben.
Evet, gerçekten.
Sokak hayvanlarını da unutmayalım
Evet, sokak
Aa, sokak
tabii ki.
hayvanları, evet.
Lütfen.
hayvanları, evet, doğru diyorsun.
Evet.
En önemlisi o.
Bir de böyle çok gariban bir aileye çocuklarını okutmak, bir de ev almak isterdim.
Ha, birkaç aile.
Evet, birkaç aile.
Aa, çok güzel düşünceleriniz var.
Bütün aileye yardım edebilirim.
<laughs> Hayır ya, o kadar.
Evet, ederiz ya, para bir gün.
<laughs>
Ondan sonra yok.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Siz de. Evet, güzel düşünce. Tabii tabii.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, Milli Piyango size çıkarsa ne yaparsınız? Onu soruyoruz.
İşlerimde ilerlerim.
İş, işiniz nedir?
Butik işletiyorum.
Butik.
Evet, bayan giyim üzerine.
Onu bayağı büyütür müsünüz?
Evet, tabii ki büyütür. Bir marka olurum. Bir marka peşinde koşuyorum.
Çok iyi. Peki altı yüz milyon, bunu daha farklı şekilde değerlendirir misiniz?
E, Daha farklı şekillendiririm tabii ki. Önce kendime villa alırım.
Villa alırsınız.
Tabii ki. İşlerimde ilerlerim.
Tabii.
Daha iyi değil mi? Başka? Yalan, yalan konuşmaya gerek yok.
Yo, ya yardım yapsaydı.
Dürüst olalım. Yardım ederim tabii ki de.
<laughs> Ha.
O benim önceliklerimden biri.
Hmm.
Onu burada söyleyip reklam yapmamın bir manası yok. O benim kalbimden gelen bir şey zaten.
Ay. Evet, sizde, sizde o ışığı gördüm bu arada, gerçekten yapabilirsiniz.
Evet. Yaparım tabii ki de.
Dünya turu yapar mısınız?
Dünya turu yaparım tabii ki. Biz gidiyoruz.
Tamam, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz. Bay bay.
Röportaj. Hocam bir röportaj yapabilir miyiz? Peki, teşekkür ederim. Evet. Ee, Milli Piyango biliyor musunuz bu sene kaç, kaç lira?
Bilmiyorum şu an.
altı yüz milyon.
Evet.
Size çıksa ne yaparsınız?
Ev araba alırım hani genelde.
Ev, araba.
Evet.
Daha farklı böyle bir şey yapar mısınız? altı yüz milyon çok büyük bir para.
Ya yatırım yaparım yani o şekilde, evet.
Yatırım yaparsınız. Borsa düşünüyorsunuz yani. O şekilde mi?
Yok hani fabrika tarzı o tarz. Tabii tabii yani insanlara yararlı olmak için
Fabrika tarzı. Aa, çok güzel. Çok güzel düşünceleriniz var.
şeyde.
Ama yardım da yapsaydınız ya insanlara.
Tabii yani ihtiyacı olanlar tabii mutlaka yani fakirlere falan o ihtiya- ihtiyacı olanlara yardım yaparım tabii yani.
Tabii. Tabii. İnşallah size çıkar. Alacak mısınız?
Evet evet alacağım.
<laughs> Hadi hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler, sağ olun.
Memnun olduk. Yaparsın. Bence sen çok güzel cevaplar vereceksin abla. Gel abla, gel gel. Hadi gel abla ya.
Ya ben.
Gel abla. Abla hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Milli Piyango sana çıksa ne yaparsın abla?
Hepsini dağıtırım.
Hepsini dağıtırsın.
Hepsini dağıtırım.
Abla senin hiç sıkıntın yok mu ya?
Nasıl olsa bu hayat böyle devam ediyor. Ha fazla ha eksik. Hiç değişen bir şey olmayacak hayatımda. Hepsini dağıtırdım. Sizin gibi öğrencilere dağıtırdım.
Vay be.
Gönlüm zengin.
Şu an var ya anne gibi oldun bize ya, yemin ediyorum ya.
Evet. Gençler iyi yaşasın. Bizden gençler.
Tam o, ama oradan kendine bir şey al ve bir şey yap. Lütfen kendine bir yatırım yap. Ev al, araba al, farklı bir şey yap.
Aldım. Aldım.
Ev mi aldın? Tamam, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok size iyi günler.
<laughs> Milli Piyango gelsene böyle. Gel, dikkat et, gel gel. Önce bunu bir ayarlayalım. Nereden geliyorsun ha?
İstanbul.
İstanbul'dan geliyorsun ha? Öğrenci misin?
Evet.
Ha, çok güzel. Peki e, bir sorumuz var. Milli Piyango size çıksa ne yaparsınız? Onu soruyoruz insanlara.
Ee, yatırım yaparım yani.
Yatırım yaparsın. Ne okuyorsun?
Ben diş protezi yapıyorum.
He?
Diş protez.
Diş protez. Onun üzerine bir şey yapmaz mısın ya?
Yok.
Alanda ilerlemezsin yani.
Yok zaten çalışıyorum yani.
Ha. Başka ne yaparsın? altı yüz milyon bu arada.
Ee, altı yüz milyon.
Aynen altı yüz milyon.
Ev alıp satarım.
Ev alıp satarsın. Vay.
Yapıp satarım.
altı yüz milyon zaten seni bence bir elli yıl götürür.
Evet çok rahat.
Bence ticarete girme.
Yok girerim ya.
<laughs> Kesin gireceksin yani.
Kesin girerim. Yoksa duramam rahat.
<laughs> Bir, sende bir yat tipi var böyle.
Farklı. Abi hobi evi yaparım biliyor musun?
Hobi evi, vay. Güzel cevap.
Hobi evi yaparım böyle sinema, spor salonu güzel bir yer yaparım. Orada yaşarım yani.
Ha.
Yatırımın dışında.
Çok iyi. Çok güzel.
Öyle.
İyi. <laughs> Ya genelde herkes kumar oynuyor da.
Yok.
Kumar yok mu?
Yok.
Tebrik ediyoruz arkadaşız.
Belki Fenerli'ye bir başkanlık deneyebilirim.
<laughs> Ha.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe bak.
Olabilir.
İşte ilk sıra dışı bir cevap.
<laughs>
<laughs> Hayır. Galatasaraylı olduğu için kıskanıyor şu an. <laughs> Tebrik ederim gerçekten. Memnun olduk. Kendine iyi bak tekrardan. Görüşürüz. Farklı cevaplar arıyoruz arkadaşlar. Çok farklı, çok farklı istekler arıyorum ben. Yani evmiş, arabaymış değil de daha böyle farklı şeyler istiyorum. Acaba e, Eskişehir'den böyle bir şey çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Kesin çıkacak bu arada da. Araba geliyor, araba. Yok, onun için değil zaten. Araba geliyor. Ama sizde farklı bir cevap var sanki. Ben o işi gördüm sizde beyefendi.
<laughs> Ne gibi?
Ne bileyim, farklı bir cevap, farklı bir cevap.
Ya bak şu anda gençlerin hepsi işsiz.
Evet.
Buna bir herhalde bir fabrika gibi, bir atılım gibi bir işler kururduk. Herkesin işi olurdu.
Aa evet, doğru diyorsunuz bu arada, evet.
Yani, yani ne yapayım ben bu saatten sonra parayı bana çıksa?
Aa, doğru diyorsunuz.
Değil mi?
Evet.
Yani gençlere veririz, gençler çalıştırırlar. Daha güzel olur.
Hmm. Güzel düşünceleriniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Rica ederim.
Lütfen bir durur musunuz?
Ne yapardım? Bağış yapardım.
Bağış yapardınız.
Evet.
Başka?
Sadece bağış, herkese dağıtırdım.
Sadece bağış. Çok güzel. İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Ne, ne diyor?
Hanımefendi. Tamam. Konuşmak istemiyor. Ünlü. Hocam, Milli Piyango size çıksa ne yapardınız? Siz Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Milli Piyango size çıkarsa ne yaparsınız sorusunu soruyoruz. Umarım beğenirsiniz bu, bu videoyu. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. <laughs> İlk videom heyecanlıyım, kusura bakmayın, sizi seviyorum. Milli Piyango evet. Şöyle bir durun. Lütfen. Ya hayır, heyecanlanmanıza gerek yok arkadaşlar. Tamam o zaman bir röportaj yapalım. Yani sen de abla kendini üç beş yapmasaydın yani.
Yine bu dayı.
Kim bakar ardına? Sen mi ben mi, adın ne senin? Hocam. Lütfen. Gül mü diken mi? Heh.
Kur'an-ı Kerim hepsini harcar.
Harbi mi?
Kendi şahsım.
Evet.
Direkt yerdin yani abi.
Kimseye bir kuruş vermez.
<laughs> Abi. Vallahi helal olsun abi.
Vallahi billahi kimseye bir kuruş vermez.
İlk defa gerçekçi bir
<laughs> Evet,
İyilik
abiyle karşılaştım.
gerçekçi abi.
yaramaz. İyilik yaramaz.
Doğru diyorsun abi.
Yalan mı?
Doğru diyorsun abi.
Yerine çıkıyor.
<laughs> Neler oluyor hayatta? Evet. Direkt, direkt adrese geldik arkadaşlar. Evet, burada bir abimiz de Milli Piyango alıyor. altı yüz milyon değil mi abi bu sene?
Evet, altı yüz milyon.
Evet. Abi altı yüz milyon sana çıksa ne yapardın?
Eski yer alırım.
Sokağa döker.
Evet abi, şimdi sen <laughs> abi şimdi sen bu işi yapıyorsun, dağıtıyorsun.
Evet.
Peki bu işi yap, hani sen kendin alıyor musun abi bu arada?
Alıyorum tabii canım, ben de alıyorum.
Ha, çok güzel. Abi sana çıksa ne yapardın?
Ben mi?
Ha.
<laughs> Tuvalet yapardım. <laughs>
Kemal Sunal mı izledin abi? Yapma kurban olayım. Ne yapardın abi? Abi, abi sen ne yapardın?
Evet.
Gezerim dolaşırım abi.
Uşağım, Trabzon'a yok.
Yılbaşı biletleri, yılbaşı.
Yok, Almanya'da Cem Yılmaz'ın gösterisinde bunu söylediler.
Yılbaşı biletleri.
<laughs> Sana çıksana gezerim dolaşırım abi.
<laughs> Güzel. Evet abi sen bir cevap verecektin.
Abi ben alırım bir tane karavan, gezerim abi.
Karavan alıp gezersin.
Tamam.
Yani bence de çok güzel cevap. Vallahi helal olsun abi.
altı yüz milyon unutmayalım. altı yüz yüz elli lira bir tanesi.
Ne kadar abi bir tanesi? Bir tanesi yüz elli lira.
Evet.
Tamam abi, videodan sonra alalım. Kapat kanka.
Tamam.
Hanımefendi, e, Milli Piyango size çıksaydı ne yapardınız?
<chuckles> Şu an onun planı yapmadım.
Evet, değişik bir cevap bulmak istiyorum.
<chuckles> Eee, güzel bir araba çekerdim altıma.
altı yüz milyon bu arada. Vay, yakışır bir B M W mi?
üç bin küsurluk, üç milyon küsurluk.
Milli Piyango size çıksaydı ne yapardınız? Sorumuz.
Valla çıkmayacağını düşündüğümüz için hiçbir şey yapmazdık.
Tamam ya, çıktı diyelim. Herkes umutsuz ya. Belki çıkar ya.
Valla çıkarsa herhalde önce bir dünya turu yapardım.
Evet.
En büyük şey, bütün paramı ona harcardım herhalde. Bütün dünyayı gezmek isterdim. Güney Kore'sinden tut, piramitlerden tut, Louvre Müzesi.
Gezilebilir. Evet.
Yani bütün yani dünyayı gezmek isterdim.
Harika.
Ama
Başka böyle farklı bir şey yapar mıydınız? Çok çok farklı bir şey.
çok çok farklı ne olabilir ki?
Ne bileyim, bir yer açabilirdiniz. Belki Türkiye'ye bir şey getirebilirdiniz sanayileşme açısından.
Hiç öyle bir şey düşünmedim. Önce kendimi düşünüyorum artık.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Ben ben tebrik etmiyorum. Ben yalandan tebrik ettim. Bence herkes insanlar <laughs> düşünmeli arkadaş.
Başka parayı?
Ne bileyim, belki gençlere yatırım olur, işletme olur.
Ya şey bak, yatırım de dediğin zaman ya ihtiyacı olanlara mesela gençler olur.
He.
Gençlerin yolunu açmak için bir miktar kullanılır.
Yani
Evet.
Yüksek çıkarsa.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
bir şey değil ayrı.
Kendinize bakın.
ederiz.
Milli Piyango size çıksaydı ne yapardınız?
E, dünyayı gezerdim, zaten geziyorum.
Vay.
Evet.
Peki abim, böyle daha farklı bir şey.
E, daha farklı ne yapılabilir? İşte herhalde ev, araba, yat kat alırız yani.
Yani bu gençlere bir yardım etseydin abi.
Aa, gençlere yardım eder. Aa, o kesin canım. Yani çıksa ya, bir kısmını da yardım yaparım tabii.
He.
Çok çok iyisiniz. Gerçekten çok iyisiniz.
Evet, kesinlikle. Keşke kırk beş elli ülke, hepsini sayacak mıyım?
Nerelere gittiniz? Hangi ülkelere gittiniz? Hayır hayır. Ama ben yani üçtür, dörttür, beştir.
Yok yok, kırk beş elli ülkeye git. Her yaz bir yere giderim.
Vay be.
Evet. Yeşil pasaportum var, vize sorunum yok.
Aa, çok iyi.
Onun için bu gençlik bitmiş. İlgililere sesleniyorum. Ama siz e, de haklısınız. Yani size sunulan bir şey yok ki. Yani gençlere sunulan gerçekten bir şey yok.
Evet.
E, şey, gençliklerinin baharında umutları kırılıyor ve ben çok üzülüyorum.
Değil mi?
Evet.
Şimdi bu Z'ler ne yapsın? Bu Z'ler ne yapsın?
Bu Z kuşakları ne yapsın? Yani ne yaparsa yapsın.
İşte.
İşte böyle.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bu nerede yayınlanıyor?
Kendinize. Yener Yıldız akşam yayınlarım YouTube kanalında.
YouTube. YouTube kanalı Yener Yıldız.
Aynen, aynen. Evet.
Bu ne içindi?
Milli Piyango size çıksa ne yapardınız?
Ha, ne yapardınız? Tamam.
Evet, benim kameramanın son durum arkadaşlar, üşüyor. <laughs> Oğlum alış alış. Daha çok çekim yapacağız.
Çok küçük bir soru sorabilirim. Merhabalar. Ee, küçük bir anketimiz var. Ya anket değil de soru diyelim.
Tabii.
Ee, Milli Piyango altı yüz milyon.
Evet.
Size çıksa neler yapardınız? Çok merak ediyoruz.
Vallahi e, ileriye çocuklarıma güzel bir yatırım yaparım. Daha sonra bir tane ev, bir tane de araba alırım. Yeter. Zaten <laughs> yurt dışına giderim ya.
altı yüz milyona var.
Yani Türkiye'de şartlar maalesef gün geçtikçe kötüleşiyor.
Evet, yüzde yetmişlik kısımdan bunu duyduk bugün.
Evet.
Evet.
Yani maalesef günümüz şartları bunu gerektiriyor. Yani ç- çocuklarımın hayatı için daha doğrusu hani yurt dışına çıkarım.
Yani ge- ge- zaten sizden çok iyi bir baba olacağı belli şimdiden arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Size de tebrik ediyoruz. Yakalamışsınız. <laughs> Yakalamışsınız. Evet, teşekkür ederiz.
İyi günler. Biz teşekkür ederiz.
İyi günler. Görüşmek üzere. Evet. Yani iyi bir aile babası.
Milli Piyango size çıksa ne yapardınız?
Harcarım.
Harcarsınız. Hani yaptığınız işin zorluklarından dolayı kendinize bir çözüm yolu, e, sizin çalışanlarınız hakkında bir fikir.
Yani yatırım yaparım.
Ha, yatırım yaparsınız.
Yatırım yapıp daha fazla e, ya da daha fazla kazanmak değil de böyle taksit taksit bir şekilde para almaya bakarım. Yani çok hemen harcamam herhalde.
Ha, banka verirsiniz, banka size verir.
Aynen. Ya da ya da ev alırım. Kira, kirasını.
Bir yemek sepetine niye rakip olmuyorsun abi ya?
Yok abi, ben bu geçici sürede yapıyorum bu işi.
Ha. Olsun abi, ne bileyim. Olabilirdi bak, daha paranı katlardın yani.
Yok, şu an için öyle öyle.
Şöyle teşekkür ederiz abi. Ee, verecek. Merhaba kardeşim.
Ya olsun.
Nasılsın?
İyiyim ben.
Ee, boyun kaç senin kanka ya?
bir seksen beş mi abi ne bilmiyorum.
bir seksen beş. Abi ben bir yetmiş üç.
O uzun değilsen
Ama hayır hayır, ayakkabı baksana bir göstersene. Oradan da bir beş santim. Sen de gel abi, sen de gel.
muhabbet ne olsun ya.
Milli Piyango sana çıksa ne yapardın?
Ne yapardım? Kaçardım herhalde ülkeden ya.
Nereye giderdin?
Bilmiyorum artık. Allah ne gösterirse artık orasını ya.
Gideceksin yani, parayı bulsan gideceksin.
Gideceğim tabii ya.
Ha.
Yaşanırım burada.
Abi sen ne yapardın?
Allah direkt yurt dışına kaçardım.
Baksın herkes aynı planda.
<laughs> Direkt yurt dışına kaçardım. Hiç acımam abi.
Harbi mi?
Niye?
Beğenirsin yurt dışına almazlar ya.
Niye? Bilmiyorum artık.
Abi bu adamın şekli on numara ya. Bu adam nasıl? Parayla değil mi abi?
Aynen öyle.
Pasaportta değil mi abi?
Aynen öyle.
Parasıyla değil mi kardeşim? <laughs> Milli Piyango size çıksaydı ne yapardınız?
Çıkacağını bile tahmin etmediğim için bir şey diyemeyeceğim.
Çıktı diyelim.
Çıktı diyelim. Ne yapalım? İlk önce kendim harcarım.
<laughs> Çok güzel.
Sonra artan olursa bağış yaparız.
Artı başı. Siz ne yapardınız?
Maaş falan yapmazdık hani, yer gezerdik.
Yer gezerdiniz. Siz bitirirsiniz o parayı.
Aynen gelen oraya gider hesabı.
Aynen. Doğru. İyi günler, iyi günler. Ne yapardınız? Teşekkür, biz teşekkür ederiz. Piyango size çıksaydı ne yapardınız?
Çıkmaz. Çünkü çıkmaz.
Ya çıktı diyelim.
Hepsi hazır, çıkmaz.
İnsanlarımızın hepsi böyle düşünüyor. Çok garip. Acaba bu işte bir iş mi var diye ben de bir düşünür oldum. Evet, başlıyoruz. Piyango size çıksaydı ne yapardınız?
Milli Piyango bana çıksaydı eğer ev alırdım.
Evet. Ev alırdınız.
Evet.
Başka?
Başka hayallerime kavuşmak isterdim.
Hayalinizi çok merak ettim.
Tıp fakültesi okumak istiyorum.
Aa, onu
Yani çok bilindik bir yerde, mesela Ankara Medipol gibi falan bir yerde.
niye yurt dışında okumuyorsunuz? O kadar paranız var.
Yurt dışı ya, Türkiye'de çünkü iş imkanlarım var şu an.
Ha, imkanınız var.
Evet.
Ama gidip orada e, daha daha kaliteli bir eğitim alıp burada gelip eğitimi devam ettirseniz, e, öğrenci çıkarsanız çırak ilişkisi olarak daha iyi olmaz mıydı?
Hı hı. Daha iyi olurdu tabii ki de.
Bence siz onu düşünün, bir tane de Milli Piyango alın.
Milli Piyango zaten aldım.
Tamam, eğer kazanırsanız olur mu öyle bir şey?
İnşallah. İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Başka planınız var mı?
Başka bir planım şu an yok.
Tamam, teşekkür ederiz. Ee, bak gel bak muhabbete bak, dön kameraya dön. Hocam, Milli Piyango size çıksaydı ne yapardınız? Tek cevap.
Ama bana ne ya?
Aman bana ne ya?
Çıkmasın, çıkmasın.
Tamam. Para bozar.
Bozar. Para bozar. Para bozar.
Para, parasızlık bozmaz mı?
Gençliğe çıksın. Sen benim yaşa gel, gençlere çıksın.
Gençlere çıksın. Evet.
Ben İzmir'den geldim, boş ver.
Diyor ki gel gel televizyona çıkacaksın. Gel devam edelim gel. Biliyorsunuz oyunda bir bayanla karşılaştım. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Ee, hanımefendi nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Ee, iyi. Hanımefendi şey soracaktım. iki bin yirmi beşte beklentileriniz nelerdir?
Para, para, para ve sağlık.
Ve sağlık. Vay güzel.
Evet ama en çok para yani düşüneyim.
Tamam, para, madem para dediniz o zaman şöyle bir soru daha ekleyelim. Şöyle söyleyeyim ben sana. iki, iki, e, Milli Piyango altı yüz milyon. Size çıksa ne yapardınız?
Hı. Ya keşke bana çıksa da bence çıkarsa ne yapardım? yirmi otuz tane ev alırdım. Onları kiraya verirdim. Oturduğum yerden para kazanırdım ve dünyayı gezerdim.
Vay. Ama altı yüz milyon liranız, yani altı yüz milyon çok büyük bir para. Yani ne bileyim.
Yani araba falan alırdım. Orası zaten herkesin önceliği ama ilk önce yani ticaret verip
Peki bir yardım yapsanız, şu anda İsrail'de sorunlar var, Suriyeliler gidiyor. Hani bunlarla alakalı biraz daha hani yardım, yardım tamam yardım yapmaz mıydınız insanlara?
yapardım bu arada. Yani şu anda bile yapıyorum.
Ne yapardınız en büyük yardımınız?
Ne yapıyorsunuz şu an mesela?
Ne yapardım? Mesela Afrikalılara şey ödeme yapıyorum. Orada yemek yiyorlar öyle.
Çok güzel, çok güzel.
Sofra açılıyor.
Çok güzel ya. Vallahi çok iyi bir insansınız. İnşallah size çıkar.
İnşallah.
Size... Peki boy uzatma <laughs> arkadaşımız var. O yüzden böyle bir samimiyet var arkadaşlar. Boy uzatma ameliyatı falan düşünüyorsunuz. <laughs> Tamam hadi kapat. Arkadaşlar bu röportajımız burada bitmiş bulunmaktadır.
Bay bay.
<laughs> Gönül bir bay bay ve kendinize iyi bakın.
Böyle insanlara takmayın.
Abone ol.
Kendi boyunuzu Abone olun arkadaşlar.
Abone olsun desene ya, abone.
Bundan sonra bana.
<laughs> Hayır hayır. Bu kanala abone olun.
Hadi bay bay.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye.